Rüyamda çok hasta bir prensestim ve doktor beni muayene etmeye gelmişti. Ve kral babam beni çok endişelendiriyordu. Çünkü babam beni çok seviyordu.
Bir an önce iyileşmeni istiyorum. Canının istediği herhangi bir şey var mı canım?
Evet, ayı istiyorum. Eğer ayı alabilirsem tekrar sağlıklı olabilirim.
Hmm. Lord High Chamberlain, bana hemen ayı getirin. Prenses ayı getirirse yeniden iyileşebilecekmiş.
Ay mı?
Evet ay. Bu gece istiyorum. Yarın çok geç olabilir.
Size verebileceklerimin bir listesi burada majesteleri. Şimdi bir bakalım. Elimde fil dişi, maymunlar, tavus kuşu, yakutlar, yoncalar, filler, süs köpekleri, papağanlar, bülbüller, tüyler, tek boynuzlu at, devler, cüceler, deniz kızları, dans eden adamlar, şarkı söyleyen çocuklar, balerinler, bir düzine yumurta ve şeker. Ee, aa, üzgünüm, bunu eşim yazmış.
Ama listede ay yok.
Size ancak listede yazanlar konusunda yardımcı olabilir majesteleri.
Bu beni ilgilendirmez. Ben ayı istiyorum. Hem de hemen istiyorum. Getir bana onu çabuk.
Ama majesteleri, ay buradan binlerce kilometre uzakta. Üstelik prensesin odasına da sığmaz. Ayrıca çok da ağırdır. Ayı size getirmem mümkün değil. Ama ay olmasın. Çünkü ayı getirmem çok zor majesteleri.
Hadi git. Sen gel bakalım. Prenses için hemen ayı getirmeni istiyorum.
Sizin için ne yapabilirim acaba majesteleri? Ne gibi? Hmm, e, evet, size illüzyon oyunlarımı sergileyebilirim. Şapkalardan tavşan, tavşanları şapka yapabilirim. Kafamdan çiçekler çıkartıp güvercinler uçurabilirim. Evet sayın majesteleri, güvercinleri yere kondurup ayakkabı yapabilirim. Evet, bir dokunuşta inanın onları altına çevirebilirim. Ve buna benzer birçok oyun sergileyebilirim sayın majesteleri sizlere. Ben akıllı bir illüzyonistim. Ben çok akıllı biriyimdir majesteleri.
Senden tek istediğim ayı getirmen. Prensesin iyileşmek için aya ihtiyacı var çünkü.
İmkansız! Ay buradan iki yüz elli bin kilometre uzaklıkta sayın kralım. Peynir gibi kokar ve bu saraydan daha büyüktür. Kimse ayı buraya getiremedi ve ben de getiremem efendim. Üzgünüm.
Sakın bana bin dokuz yüz yediden beri benim için neler yaptığından bahsetme. Senden prenses için ayı getirmenin bir yolunu bulmanı istiyorum. Eğer ayı getirirsek prenses yeniden iyileşebilecekmiş.
Ya, bin dokuz yüz yedi yılından bu yana sizin için yaptıklarımdan bahsetmenize sevindim. Şimdi bir gözden geçirelim isterseniz. Geceyle gündüzün farkını, yazla kışın arasını, okyanuslardaki tuzları, gökyüzündeki yıldızları, yeryüzündeki ağaçları, denizdeki kumları, koçandaki taneleri, tarladaki pirinçleri, saraydaki çivileri, duvardaki delikleri ve buna benzer bir sürü şeyi hesaplamıştım ben sizin için. Ee, sanıyorum bunları hatırlatmama hiç gerek yok.
Bunlar umurumda bile değil.
E, evet, tamam.
Ben prenses için hemen ayı buraya getirmeni istiyorum.
Ama majesteleri, ay yaklaşık binlerce ışık yıl uzaktadır. Tıpkı demir para gibi yuvarlaktır. Ama taştan yapılmıştır ve krallığımız kadar da büyüktür. Kuşlar bile oraya gidemez. Ayı kimse size getiremez. Bunu aklınızdan çıkarın.
Sizin için ne yapabilirim kralım?
Kimse benim için bir şey yapamaz. Prensesin aya ihtiyacı var ama kimse ayı buraya getiremiyor. Kime sorsam farklı bir şeyler söylüyor bana. Ve hiç kimse başaramıyor bunu.
Hepsi de akıllı adamlar. Haklı olmalılar. Eğer haklılarsa ay herkese göre değişik uzaklıkta olmalı. Önemli olan prenses ne kadar uzakta olduğunu düşünüyor ayın. Bunu öğrenelim isterseniz.
Hmm, ben bunu hiç düşünmemiştim.
Ben gidip ona sorarım kralım.
Benim için ayı getirdiniz mi?
Henüz değil ama birazdan getireceğim prensesim. Sizce ay ne kadar büyük?
Baş parmağımdan biraz daha ufak. Parmağımı gökyüzüne uzattığımda ay arkasında kayboluyor.
Peki buradan ne kadar uzakta?
Penceremin önündeki ağaçtan yüksek olamaz. Çünkü bazen üstteki dalların altında görünüyor.
Ayı size getirmek çok kolay olacak. Bu gece ağaca tırmanıp en üst daldan onu alıp size getireceğim. Peki ay neden yapılmıştır prenses?
Elbette altından yapılmıştır. Bunu herkes bilebilir.
Benden e, yapmamı istediğin bu şey nedir?
Ayı yaptım dostum.
Ha, ama ay buradan binlerce kilometre uzakta. Üstelik bronzdan yapılmış bir miskete benzer.
O sana öyle geliyor.
Hmm.
Bu gece prensesin gökyüzündeki yıldızı görmesini engellememiz gerekiyor.
Hmm. Evet buldum. Eğer prenses için siyah gözlükler yaparsak gökyüzündeki ayı asla göremeyecektir.
Ama önünü de göremeyecektir ve önünü göremezse bir şeylere çarpıp kendini sakatlayabilir. Gerçek ayı prensesten saklamalıyız. Bunu nasıl yapabiliriz söyle bana.
Nasıl yapabileceğimizi bilmiyorum sayın kralım. Sarayın etrafını siyah perdelerle çevirebiliriz. Böylece prenses ayı asla göremez. Nasıl bir fikir efendim?
Perdeler içeri hava girmesini engeller. Eğer içeri hava girmezse prenses nefes alamaz ve yeniden hasta olabilir.
Hmm.
Bir şeyler yapıp prensesin bu gece ayı görmesini engellemeliyiz. Madem çok biliyorsun, bunu yapabilmemizin bir yolunu bul bakalım, hadi.
Hmm, evet buldum. Her gece bahçede havai fişekler patlatabiliriz. Gökyüzü o kadar parlak olur ki böylece prenses asla ayı göremez. Gözleri kamaşır. <laughs>
Ama o zaman da bütün gece uykusuz kalır. Eğer uyuyamazsa prenses yeniden hastalanabilir. Bu olmaz. <laughs> İşte ay parlamaya başladı bile. Prensese boynunda bir kolyede olduğunu sandığı ayın gökyüzünde parlamasını kim nasıl izah edecek şimdi?
Adamlarınız ayı nasıl getireceklerini bilemediler. Ama prenses bildi. Sanırım o herkesten daha çok şey biliyor. Bunu en iyisi prensese soralım, kralım, ne dersiniz? Söyleyin prensesim. Nasıl oluyor da ay sizin boynunuzdaki kolyede asılıyken gökyüzünde parlayabiliyor?
Çok kolay. Onu oradan alınca yerine yenisinin çıkacağını biliyordum. Tıpkı çiçekler gibi. Eğer koparırsan yerine yenileri çıkar.
Elbette. Bunu düşünmeliydim. Güneş ışığı da böyle mi oluyor?
Tıpkı ayda olduğu gibi. Sanırım bu her şeyde aynıdır.